Hocam internette sizlere ve talebelerinize çok hakaret ediliyor. Sevgili kardeşim, Hayrullah, bilmiyor musun yavrum? Meyve veren ağaç taşlanır, başkaları taşlanmaz. Vaktiyle biz Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışırken Turgut Özal da öyle söylüyordu. Biliyorsunuz ki son zamanlarda gelmiş geçmiş en üstün seviyedeki başbakan, cumhurbaşkanı hep oydu. Planlama Teşkilatı'nın da evvela ondan evvel Planlama Teşkilatı'nın başındaydı. Meyve veren ağaç taşlanır. Ama onları haklı gösterecek olan bir sebep daha var. İnsanlar Kur'an'ı unutmuşlar. Kur'an artık insanlar tarafından bir öğretim vasıtası değil. Kur'an'ın manasının ne olduğu hiç kimse tarafından araştırılmıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki aranızda en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Bugün de Kur'an okumanın yarışları yapılıyor. Kıraat, tilavet ve birinciler seçiliyor. Herkes harıl harıl Kur'an'ı okumayı öğreniyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aranızda en hayırlınız Kur'an'ı okuyan ve öğreten, Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir diyor. İşte o bu devirdeki Kur'an'ı öğrenen, Allah'tan öğrenen biziz. Onu Allah'tan öğrendiğimiz için de öğreten biziz. Çünkü başkaları şu anda bilmiyorlar. Biz Kur'an'dan onların bilmediği neyi veriyorsak sadece onlar o kadarını biliyorlar. Biz de o kadarını biliyoruz. Allah bize o kadarını öğrettiği için. Daha ötesini öğrendi, öğrettiği zaman size öğretmemiz icap eden şeyi o zaman öğreteceğiz. Ama şu anda bizde bazı sırlar var ki onları size söyleyemiyoruz. Henüz liyakatiniz ona müsait olmadığı için. Mesela Yunus'un sözünü hatırlayın. Bana bende demen, bende değilim. Bir ben vardır bende, benden içeri. Bunun arkasındaki sırrın ne olduğunu size söyleyemiyoruz. Ama biz onu yaşıyoruz. Evet, internette bize hakaret ediliyormuş. Olur böyle şeyler.
Bu devam edecektir. Ama her geçen gün bulutlar daha çok dağılacak. Kimliğimiz, gerçek kimliğimiz ortaya çıkacaktır. Hele önümüzdeki harp gerçekleştiği zaman o zaman bize ihtiyaç şiddetle artacaktır. Ve harbin kazanılmasında büyük rolümüz olacak. Ha, bunu da bir kenara yazın. Şimdiye kadar hep aynı şeyi söylemişimdir. Bunu yazın demişimdir. Bir gün olacağını göreceksiniz. Bugüne kadar hepsi oldu. Neden? Biz söylediğimiz için mi? Hayır. Allah söylettiği için. Biz bir hiçiz. Biz sadece ve sadece ve sadece bir vasıtayız sevgili kardeşlerim. Gelecekte İslam Birliği kurulacaktır. Gelecekte dünya sulh ve sükûne kavuşacaktır. Dünyayı bizatihi Allah idare edeceği için. Biz bir görüntü olacağız gene şimdiye kadar olduğu gibi. Ama idare eden o olacaktır. Bu insanlar bize hakaret etmekte ne yazık ki devam edecekler. Ama görüyorsunuz ki bu hakaretler bizi hiç ilgilendirmez. Bir söz vardır sevgili kardeşlerim. Belki biraz ayıp kaçacak ama atalarımız öyle söylüyor. İt yürür, kervan yürür diyorlar. Onun için bizim kervanımız biz hayatta olduğumuz sürece hep yürüyecektir. İnsanlar da hep bize çamur atmaya çalışacaklardır. Onlar devam etsinler. Umurumuzda bile olmaz. İlgilenmeyiz böyle şeylerle sevgili kardeşlerim. Bu konuda temel standartları açıklarsanız iyi olur diyor. Açıkladık. Kardeşlerimiz, yani Milaslı Müslüman kardeşlerimiz inşallah bu tebliğden ibret alırlar. Allah razı olsun diyor. Allah